Merhaba arkadaşlar. Yayın başladı, hayırlısı, hayırlısıyla. Yeni balıklarımızı yeni dükkanımıza getirdik. Çeşit olarak biraz şenlendirelim dükkanı. Kılınç kuyruklarımız. Yakından bakabilirsin kardeşim benim. Kılınç kuyruklarımız. Poşetleriyle bir yarım saat içerisine koymamız gerekiyor. İçerisinde su olmadığı için, balık olmadığı için bakteri kültürü yok diye balıkları yarım saat içerisinde bekletiyoruz. Sırayla yavaş yavaş balıklarımızı yerlerine koyacağız. Çöpçü balığımız. Albino çöpçü, komando çöpçü, brown çöpçü. Tropikal balıklarının bu tarafları. Ciklet, karışık ciklet, kadanga, kaliko, mavi imparator içerisinde var. Evet, burada Rainbow, diğer adıyla gökkuşağı balığı diye geçer. Albino astronot, Amerikan cikleti türlerinin arasına geçer. Etçildir. Kendinden küçük balıkları bayağı yemeyi sever. Etle beslemeyi tercih ederler. Bu da aynı türlerden astronot Oscar diye geçer. Bu da etçil arkadaşlar. Bu da siyah kaplan diye geçer ismi. Kaplan balığı. Bu da nadir tür balıklarımızdan kendi üretimimiz melek balığı. Kendi de ismi gibi çok narin, melek gibi. Bunlar genetik tetra arkadaşlar. Çok güzel. Orijinal renkleri, boyası atmaz. Genetik tetra diye geçer isimleri. Rengarenk, beyazı, turuncusu, sarısı, pembesi, yeşili var. Karışık renklerde. İlk sıralarda.
Boş burası. Beyaz. Sabah getirdiğimiz balıklar var. Kelebek tetralar bunlar. Bunlar da karışık ciklet. Sarı prenses, kaliko, mavi imparator, kadanga. Evet, karışık ciklet küçük boylardan şeker imparator ekstradan konulmuş buna. Kaliko.
Bak tavşanlar orada bak. Bak tavşan.
Evet, bunlarda da aynı arkadaşlar.
Tavşanlar ne kadar abi? Efendim?
Karışık ciklet.
50 mi? Bak tavşan. Balıklara Köpek maması ne kadar?
Var mı kilo nasıl?
Evet, bu da arkadaşlar
Var.
Hangi fark etmez.
zebra. Amerikan ciklet türleri arasında en kolay yavru alan balık türlerinden.
Dur.
Zebra diye geçer ismi. Bir erkek bir dişi olarak ayırdığınızda 3 gün 4 gün içerisinde yavrularını alabilirsiniz.
Kaç?
Küp olarak küplerin içerisinde yumurta dökerler. Her yumurta dökmesinde 100'den başlar ve 400-500'e kadar gider.
Tamam,
Bu da karışık cikletimiz büyük boy. İçerisinde sahte frontoza da var. Şeker imparator, sarı prenses, kaliko. Bu da arkadaşlar Afrika kedi balığı. Kedigillerden etçildir. Kendinden küçük balıkları yemeyi sever. Şöyle asi balıklarında genelde hızlı büyürler. Pisi balığı derler, yayın balığı derler. Değişik isimleri var. Evet, bu da kılıç kuyruğumuz. Kılıç kuyruk. Yine kendi üretimimiz. Düz kılıç kuyruk. Dişi erkekli karışık.
Evet, gromi, inci gromi ve mavi gromi var. Yumurta dökerek yumurtalarını alabilirsiniz bunun. Bir erkek bir dişi olarak yetiyor. Gromilerimizde. Evet. Çok hırçın balıklar, çok hızlı yüzmeyi severler. Hiçbir zaman evcilleşmeyi istemezler, hep yabanidirler.
Hüseyin dükkan arıyor.
Evet, burada tetrazon, yeşil tetra, genetik tetra, tül tetra, siyah tetramız var. Karışık renklerde. Şöyle.
Hüseyin dükkan arıyor.
Evet, burada da albino pengasusumuz var. Köpek balığı türleri arasında geçer ama her türlü tropikal balıklarla rahatlıkla yaşar. Zararsız bir balıktır. Bunun bir de etçil türü var, çilincir. Etle beslenen, ağzına gelen tüm balık türlerini yer. Albino pengasus köpek balığı.
Karşısı boş.
Abi piranayı o tarafa koyalım. Piranayı. Burada arkadaşlar siyah Pegasus, albino Pegasus'tan akrabadırlar. Bu da otçuldur. Tropikal balıklarla besleyebilirsiniz. Saldırgan bir türü yok. Melek balığı, lepistes, plati, kılıç kuyruk, gromi her tür balıktan rahatlıkla uyum sağlayabilir. Şu anda tüm balıklarımızı açtık. Sahibine hayırlı olsun. Yakından hepsini gösterelim arkadaşlar tekrardan.
Bunları dün getirmiştik. Zamanımız yok diye video çekemedik. Molly. Burası da karışık dammaça siyah molly. Burası da aynı. Dammaçalı. Kılınç kuyruk. Kılınç kuyruk. Albino çöpçü, bronz çöpçü, komando çöpçü. Üçü bir arada. Burada da genetik tetralarımız var. Rengarenk çok güzel balıklar. Burada da gromi, inci gromi. İçerisinde şu an inci gromi göremiyorum ama mavi gromi hepsi. Burası da tetrazon. Çok hırçın balıklar arasında bunlar. Tropikal balıklarından lepistes türleri arasına koyduğunuz zaman yavru avcısıdır. Bütün balıklarınızı yiyebilir. Aklınızda olsun. Burası da astronot. Astronot burası. Burası albino astronot. Etçilleri de dip yemiyle beslerseniz daha hızlı büyürler. Sıcak ortamı çok severler. 28 derecede. İzlemesi çok zevkli hayvanlar. Pegasus köpek balığı, siyah köpek balığı. Albino tropikal balıklarla birlikte rahatlıkla yaşar. Burası da aynı türlerden Pegasus siyah köpek balığı. Bunlar da tropikaldir. Lepistes, molly, kılınç kuyruk türlerinden yaşar rahatlıkla. Karışık ciklet. Burası da karışık ciklet. Burası karışık plati var. Molly var. Burası da karışık. Burası yerli lepistes. Burası rainbow. Gökkuşağı diye iki ismi vardır. Afrika kedi balığı. Burada karışık cikleti saymıştık. Burası da arkadaşlar zebra. Akvaryum balıklarında hiçbir zaman tercih edilmeyen ama en kolay yavru alınan balık türlerinden.
Fazla bir değeri yok ama sonuçta bir canlıdır. İlk defa beslemek isteyen arkadaşlara tavsiye edilir. Bir 3-5 gün içerisinde bir erkek bir dişi garanti alırsanız hemen yavrularını alabilirsiniz. Kendi yavrularına kendi bakabilir. Çok hızlı ürediği için, piyasada çok olduğu için fazla tutulmayan bir balık. Bir araba farz edelim. Mercedes. Piyasada bulunmuyor. Piyasası çok yüksek. Onun gibi bir şeydir bu. Evet, başka burada vatoslarımızı gösterelim.
Düşkün kapıyı kapat Caner.
Vatoslarımız burada.
Düşkün.
Dükkanımıza hayırlı olsun.
Sultanları da
Tavşanlarımızı bugün getirdik tekrardan. Burada tavşanlarımız var. Otlarını bol bol yiyorlar. Burası da arkadaşlar kulübemiz. Çok güzel bir kulübe olacak. Sultanlarımız geldi. Yavaş yavaş da dükkanı yavaş yavaş şenlendireceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Eksiğimiz varsa iletebilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir çift sultanımız var. Sultan deyince hemen ötüyorlar. Dükkanımıza hayırlı olsun. Balık ve Kuş Dünyası, Can Pet, Kardeş Pet. Allah'a emanet olun.